Rüyada testere görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Testere görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada testere görmek. Testere, iki düşman arasını ayıran kamu görevlisine, yardıma, kuvvet ve rızka. Bazen testere şerli kimseye, alışverişinde tolerans sahibi kimseye, kitap okuyan insana yahut teraziye delalet eder. Elinizi attığınız tüm işlerde başarıya ulaşacağınızı belirtir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.